Gel. Seher. İyi misin? Bir şey mi oldu?
Bir şey olması mı gerekiyor?
Ya hayır.
Yanına gelmek istedim. Bu gece beraber uyuyalım mı?
Tabii ki.
Döndün. Seni kaybetmekten öyle korktum ki. İçimden ya geri gelmezse diye geçirdim.
Geldim işte. Buradayım işte, yanındayım.
İyi ki buradasın. Evindesin.
Efendim abla.
Alo Aslı, müsait miydin?
Karıştı mı ilgili?
Evet.
Demek öyle Aslı. Demek beni araştırmaya başladın. Nereye gitti bu? Kahretsin.
Tedavi olduğunu biliyordun ama tedavisini tamamlamamış. Yani kontrollerine de gitmiyormuş. Hatta alması gereken ilaçlar çok ciddi ve ağır ilaçlarmış.
İnanmıyorum ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ne diyeceğim ben Mehmet'e? Vallahi bir şey söyleyemem, katil olur.
Tamam. Eski arkadaşlarından ailesinin evini öğrenmeye çalış. Yani bir gidelim, bir konuşalım, öğrenmeye çalışalım bir şeyler. Sen de sakin olmaya çalış, tamam mı?
Ne işin var senin burada?
Sen ne yapıyorsun Barış? Aslı'nın evinde güvenlik mi oldun bu kadar şey yaşanmışken?
Bana çocukmuşum gibi davranma.
Her şeye baştan mı başlamak istiyorsun oğlum? Kendine bu kadar zarar verdiğin yetmedi mi? Hadi gel biraz konuşalım.
Benim işime karışma. Aslı ya da herhangi başka biri. Eğer sana gelip de beni sorarsa tek bir kelime bile etmeyeceksin. Yoksa beni ömür boyu kaybedersin. Anne.
Barış!
Aslı'nın yemekteki halini gördün.
Yani o da haklı değil mi?
Ya bilmiyorum ki. Ben olsam söylerdim.
Önceden tanıştığınızı mı?
Ya evet ya, neyi saklıyor anlamıyorum. Ya biz çok samimiydik Hatice. Çok yakın arkadaştık onunla.
Bilmiyorum. Bir bildiği var demek ki ki Mehmet'e söylemiyor.
Yani eğer o istemiyorsa biz de kimseye söylemeyelim bence.
Değil mi? Ortalığı karıştırmanın anlamı yok.
Evet evet bence de. Hem bizim aşkımız bize yeter. Gerisi boş.
Değil mi sevgilim? Şimdi kopsun bakalım fırtına. Sen ortalıktan yok ol bence. Mehmet ilk sana gelir. Hiç bulaşmasın şimdi.
Doğru. Haberdar et beni.